Merhaba arkadaşlar, ikinci Deniz Kızı videoma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Biz iki deniz kızıyız.
Evet.
Ben adım Arya.
Benim adım neydi?
Senin adın da Maria.
E, evet doğrudur.
Arya ile Maria. Nereye gidiyorsun? Biz bugün mangal partisi yapacağız.
Yüzelim. Sonra da yüzeceğiz.
Sonra da en sevdiğimiz şeyi yapıp yüzeceğiz. En güzel mangalı kim yapıyor peki biliyor musunuz?
Evet. Ben.
Maria yapıyor. Ve Dolunay var arkadaşlar. Dolunay'ı çeker misin Bensu? Ay Maria.
Şöyle.
Ay ne kadar güzel. Biz Dolunay'ı çok severiz deniz kızları. Bayılırız.
Evet.
Hadi mangal yapalım.
Evet. Ben yapacağım şöyle. Dur anne, çekil yapayım.
Tamam yap hadi.
Çekil.
Çekildim.
Hamburger. Tavuk. Et. Şöyle. Dur anne, bekle biraz.
Bekliyorum ama çok sabırsızım biliyor musun?
Ay. Anne boyum küçük diye olmuyor.
Biraz büyüsene.
Aa, bakayım.
Aa gün doğuyor.
Aa.
Yıldızlara bak. Ah, kayboluyor ay. Yerine güneş açacak.
Evet. Yine güneş açacak, çok mutlu. Anne hazır.
Hadi yiyelim.
Ben alacağım.
Bana da verir misin? Çok acıktım.
Dur vereyim de. Acıkma.
Versene hadi. Acıktım.
Ya duy duy.
Çok acıktım.
Duy. Al bakalım.
Ver. Vermiyorsun ki bana. Hah, aldım.
Ben de bunu yiyeceğim.
Tadı çok güzel ya. Enerjimizi toplayıp güzelce yüzelim ya.
Bence de.
Hadi gel. Doydum ben.
Ben doymadım.
Buradan denize direkt gidebiliyor muyuz?
Evet.
Aa, burada bir taş var. Gel bu taşın üstüne çıkıp şarkı söyleyelim. Deniz kızı şarkısı.
Oo, ne söyleyeceğiz?
La la la.
Wow.
Güzel sesimize aşık olacaklar ya.
Ama prens yok.
La.
Prenses. Prenses yok. Prens yok.
Prense ihtiyacımız yok. Boş ver. La la la.
La la la.
Denizlerin iki güzelliği burada.
Dilerim güzel kızıyor da.
La la la.
La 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 la.
Deniz kızları burada.
Da.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la. Anne deniz kızı.
Evet hadi biraz yüzelim. Bombalama. Aa, bu...
Bombastik.
Aa, boğuluyorum boğuluyorum.
Deniz kızı boğulmaz ki. Hadi güzel bir tane şeyle gezelim burayı.
Şaka yaptım.
Neyle gezelim?
Benim dur, boyumu biraz büyüteyim mi?
Neyle gezelim?
Bilmiyorum.
Ne küçük takım. Burada. Hop.
Şu yerde. Şu.
Ay giremedim ya.
Sen sürmeyi bilmiyorsun, ben süreceğim.
Ben binemedim bile. Heh.
Bin.
Oh. La la la.
Hızını ayarlayayım mı?
Hızını ayarla. Uuu, uçur bizi kaptan. Kaptan müziğimizi de aç.
Vah. Çerçi bebek.
La la la. Sesini açacağım ben bu müziğin. Baba. Baba.
Oo, çok eğleniyoruz.
Baba. Baba. Ra, ra.
Çılgın deniz kızları.
Çünkü deniz kız. Anne ateş çıkıyor sende.
Uuu, çok eğlenceli.
Ben sürmeyi bilmediğim için böyle sürüyorum.
Uuu.
Daire çiziyoruz.
Daire.
Deniz kızı çizeyim mi bununla?
<laughs> Çok eğlendik ya. <laughs> Hadi eve dönelim kikirdek kızlar.
<laughs> Anne.
Eve dönelim kikirdek kızlar.
Hadi gidelim eve. <laughs> Çok tatlı bir şarkı. Hmm.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Lütfen yorumlara yazın. Devamı gelsin mi?
Hadi. Hadi bitirelim. Şarkıyla bitirelim.
Tamam.
Ve videomuzu beğendiyseniz aşağıda like atmayı, kanallarımıza abone, abone olmayı, zilleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Like, like, like. Hoşçakalın.